İlçe çalışma ziyaretleri kapsamında Şarkikaraağaç'ı ziyaret eden Vali Baruş, Gedikli, Mada Adası ve Salur köylerinde vatandaşlarla bir araya geldi, ilçede muhtarlar toplantısı düzenledi. İlçede ilk olarak Gedikli köyünü ziyaret eden Vali Baruş, vatandaşlarla bir araya gelerek talep ve önerilerini dinledi. Gedikli köyünde gerçekleşen ziyarette Vali Baruş, köylerde yaşayan insanların dertleriyle dertlenmek, onların sorunlarını çözmek bizlere ayrı bir mutluluk veriyor dedi.
Bizler köylerimizi bazı böyle ziyaret etme fırsatı bulduğumuz zaman o bölgede yaşayan insanların dertleriyle dertlenmek, onların sorunlarını dinlemek bizlere ayrı bir mutluluk veriyor. Neden? Çünkü biz devletle vatandaşı bir olarak kabul ediyoruz. Yani devlet vatandaş ayrımı yok. Zaten devleti kuran, ayakta tutan da sizlersiniz. Köylülerimiz e, her zaman bu topluma üretim yapan, Türkiye ekonomisine katkıda bulunan, alın teriyle emeğinin karşılığını kazanan insanlar olarak saygıdeğer bizim nezdimizde. E, her zaman da onlara bu hürmeti göstermeye çalışıyoruz.
Vali Baruş buradan Türkiye'nin üzerinde yerleşim yeri barındıran tek tatlı su gölü adası olan Mada Adası'na geçti. Vali Baruş, Gedikli köyünün Kumluca mahallesinin bulunduğu adaya ulaşmak için kayıkların çektiği salı ve patpat olarak tabir edilen tarım araçlarını kullandı. Vali Baruş bu keyifli ve zorlu yolculuğun ardından mahallede vatandaşlarla birlikte incelemelerde bulunarak talep ve önerileri dinledi.
Tadilat yapıldı mı? Yapıldı, yapıldı. Bakımdan geçti ya. Köyü Şarkikaraağaç. Buradan itibaren ne, nereden? Geldiler zaten. Yol çamur olan yer.
İletilen taleplerle ilgili beraberinde bulunan müdürlerden çalışma yapmalarını istedi.
Buralarda işte e, Haluk Bey onu takip edin de. Bakacağım Sayın Valim. İşte ne kadarsa proje ölçüm yapılan yer. Bir de usta bulun siz.
Adadaki incelemelerin ardından tekneyle Salur köyüne geçen Vali Baruş, burada geçtiğimiz hafta çıkan yangında evi hasar gören Talat Gürdal'ı ziyaret ederek yanan evde incelemelerde bulundu. Vatandaşa geçmiş olsun dileklerini iletti.
Odaların altı beton bunlar.
Daha sonra Şarkikaraağaç ilçe merkezine geçen Vali Baruş, ilçede görev yapan köy ve mahalle muhtarlarıyla bir araya geldi, talep ve önerileri dinledi.
Katlarda sarkma var böyle şey var.
Muhtarlar toplantısında açıklamalarda bulunan Vali Baruş, vatandaşlarımızın refahını ve yaşam memnuniyetini artırmak, devletimizle milletimiz arasındaki sımsıkı bağı daha da güçlendirmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz dedi.
Şey yok mu? Şirketi gelmedi. İşte vatandaşlarımızın refahını arttırmak, yaşam memnuniyetini arttırmak için, devletimizle milletimiz arasındaki sımsıkı bağı daha da iyi korumak için Elimizden gelen gayreti göstereceğiz hep birlikte. Hepimize görev düşüyor değerli muhtarlarım. Siz halkın temsilcisisiniz, en uçtaki insanlarsınız, vatandaşımızın yanındasınız. Biz de en üst kademeden başlayarak ilde Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatları, bizlere e, söylediği öncelikler çerçevesinde vatandaşlarımızın sorun, sorunlarını çözmeye çalışacağız hep birlikte. Burada önemli olan el ve gönül birliği yapmak, anlayışlı olmak, işbirliğine açık olmak. Bir de e, duyduğunuz sorunları orada bırakmadan mutlaka iletilmesi gereken mercilere iletmek. Bu çok önemli. Yani siz komşunuzdan bir sorun duydunuz. Ya çok da önemli değil diyorsunuz kendinize göre ama bir huzursuzluk olabilir, hırsızlık olabilir, efendim mahalleyi rahatsız eden bir konu olabilir. Onu mutlaka yetkili makamlara iletin ki oradaki e, görev yapan insanlar da bunun sorumluluğunu üzerlerine alsınlar.
Toplantının ardından Şehit Jandarma Yüzbaşı Ferhat Çiftçi'nin ilçede yaşayan anne ve babası Hayriye Mehmet Emin Çiftçi'yi ikametlerinde ziyaret eden Vali Baruş, aileye taziye dileklerini yineleyerek bir süre sohbet etti.